Aziz Efendi'nin kimliği hakkında pek fazla bilgi yoktur. Kalemiye sınıfına mensup olduğu ve Sultan 4. Murad'ın muhasipleri arasında yer aldığı tahmin edilmektedir. Aziz Efendi'nin sözünü sakınmadan devlet ve toplum yapısını eleştirmesi, Risale'de öne sürülen tekliflerin pratik bir ıslahat projesine rehber niteliği taşıdığına işaret edilebilir. Risale'nin başında doğrudan padişaha hitap eden Aziz Efendi, devletin içine düştüğü binbir soruna rağmen umutludur. Sultan 4. Murad'ın şahsında güçlü bir figür bulduğuna inanan Risale yazarı, padişahın örneğin mahlul yani boş kalmış tımarları ekabir sepetine yani vezir ve paşaların ellerine düşmeden hazineye geri almayı başardığını yazar. Ne var ki Aziz Efendi, Sultan 3. Murat devrinden itibaren yok yere sayıları arttırılan vezirlerin durumuyla alakalı olarak Sultan 4. Murad'ın takındığı tavırdan hoşnut değildir. Ona göre vezir sayısının artması hazineden ve bu arada padişah haslarından önemli bir dilimin vezirlere ayrılmasını gerektiriyordu. Aziz Efendi'ye sorulursa kubbe altında hizmet eden vezirleri kadim devirlerde olduğu gibi 4'le sınırlamak lazımdı. Oysaki 4. Murat bunların sayısını azaltacağına 8 olan vezir sayısını 11'e çıkararak hazinenin daha da güç kaybetmesine sebep olmuştu. Aziz Efendi'nin doğrudan iktidardaki padişahı suçlu göstermesi Risale yazarları arasında yaygın bir uygulama değildir. Islahatname sahipleri 3. Murat başta olmak üzere genel olarak daha önceki şahsiyetleri sorumlu tutmayı tercih ediyorlardı. Aziz Efendi, Kitab-ı Müstetab yazarı ve Koçi Bey'in dile getirmiş oldukları bir meseleye eserinde yer verir. Buna göre devlet büyüklerine köy ve toprak temlik edilmesi, hazinenin önemli bir gelir kaybına uğramasına ve sipahilere dağıtılması gereken toprağın azalmasına yol açmıştır. Halbuki toprak temellük edinen kişiler bunları cami ve medreseleri besleyen vakıflara çevirip masraflardan arta kalan gelir fazlalarını evlatlarına miras bırakıyorlardı. Aziz Efendi, ilgili vakfa ait hizmet binalarının masrafları çıkartıldıktan sonra geri kalan fazlalığın hazine içine alınmasını teklif eder. Aziz Efendi, saraya devşirilen kullar arasında şehir oğlanları ve aslı meçhul kişilerin sızmasını kanuni kadimden bir sapma olarak görür. Kul taifesi, Boşnak ve Arnavutlardan oluşmalıdır. Keza artan Yeniçeri sayısının askeri disiplinin ortadan kalkmasına ve hazinenin ulufe ödemelerinde zorlanmasına yol açtığının farkında olan Risale yazarı, kapıkulu mevcudunun düşürülmesi çağrısında bulunur.
Aziz Efendi'yi en fazla huzursuzlaştıran mesele ise raiyet kökenlilerin Yeniçeri kulları arasında karışmasıdır. Çünkü bu alenen Osmanlı toplumunun bel kemiği olan Erkan-ı Erbaa'nın hiçe sayılması anlamına gelir. Aziz Efendi Risalesi'nin en ilginç yanlarından biri Doğu ve Güneydoğu Anadolu'daki Kürt beylerinin durumuyla ilgili bazı tavsiyelerde bulunmasıdır. Bunların Yavuz Sultan Selim devrinde olduğu üzere iç işlerinde tamamen bağımsız bırakılması gerektiğini belirtir. Aziz Efendi'nin bölgedeki Kürt aşiretlerine duyduğu ilgi 4. Murat zamanında Safevilerle yeniden başlayan savaşla bağlantılıdır. Aziz Efendi aslen vergi ödemekle mükellef riayalardan ibaret olan sahte seyitlerin yani müteseyyitlerin Osmanlı hazinesine büyük zarar verdiği kanaatindedir. Kabaca bir hesapla sadece Rumeli'de sayıları 200 kadar olması gereken seyitlerin akrabalarıyla birlikte 30-40 bin kadar olduğunu bulmuştur ki bu Osmanlı hazinesinin çok büyük bir vergi kaybına uğradığının kanıtıdır.